Merhabalar. Bu videomuzda Samsung A elli beşin ekran görüntüsünü alacağız. Ekran görüntüsü aldıktan sonra birkaç tane uygulamamız var. Bu uygulamaları sizlerle beraber yapacağız. Umarım şimdiden faydalı olur. Desteğinizi bekliyorum kanalımın büyümesi için. Eğer videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ve halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Her zaman olduğu gibi sözü fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet değerli izleyenler, Samsung A elli beşin ekran görüntüsü alacağız. Birinci ekran görüntümüzü şöyle alıyoruz. Benim de zaten en sevdiğim favori ekran görüntüsü alma yöntemi bu. Diğer yöntem de ses butonu ve güç butonuna aynı anda basacağız. Evet, güç butonu ve ses butonuna aynı anda basıyoruz. Gördüğünüz gibi ekran görüntüsü böyle alınıyor. Bir daha sizler için yapıyorum. Diğer yöntem de benim favorim olan şu. Evet, ekran görüntüsü aldıktan sonra bakın şurada dört tane simge çıktı. Bu simgelere bastığımız zaman şöyle ki mesela bunu en aşağı indiriyorsunuz. Mesela farz edin bir makale gazetesi bu. Bir makaleyi komple ekran görüntüsü olarak alabilirsiniz. Bu uç noktaya kadar gidiyor. Epey uzadı değerli izleyenler. Buna devamlı basmak zorundasınız ki tamamını alalım. Bakalım son noktasına kadar ulaşabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi sol tarafta upuzun bir kısım oluştu. Evet. Kanalımızın tüm görüntüsünü alıyoruz şu anda. Devam ediyoruz. Evet. Son noktaya geldi ve aldık. Tekrardan biz başa gelelim değerli izleyenler. Diğer, diğer özellik de şu. Şöyle yapıyoruz. Bakın şurada kesme ve biçme özelliği var. Mesela ekran geldi. Şunu şöyle yapabilirsiniz mesela. Sadece şu kısmı veya şöyle kesebilirsiniz. Ve daha sonra burada ister e, şu şuna basıp gönderebilirsiniz veya kalem seçtik. Mesela şunu seçtik. Evet. Bakın şöyle işaretler yapabilirsiniz. Belli bir seçenek yapabilirsiniz. Silelim mesela. Sildik. Bir daha kalemi seçtik. Mesela daireyi alalım.
Şöyle yapıp şuna bastığınız zaman e, işte istediğiniz kimselere gönderme şansınız var değerli izleyenler. Tekrardan silmek için silgimizi aldık ve sildik. Evet, kaydetmeyelim biz bunu. Vazgeçtik. Ee, bir daha ekran görüntüsü alalım. Mesela bunu direkt şöyle hemen anında istediğiniz gruplardan, WhatsApp'lardan kişilere gönderebilirsiniz. Evet değerli izleyenler, bakın galeriye girdik. Ekran görüntüleri kısmına geldik. Bakın ekran görüntümüzü dediğim gibi aşağı doğru komple almış. Yani düz bir biçimde alıyor. Tabii siz bunu okumak için herhangi bir noktada şöyle okuma şansınız var. Yani komple ekran görüntüsünü böyle alıyor. Aslında çok güzel bir uygulama. Evet. Bir diğer özellik daha var. Değerli izleyenler, şöyle işte hashtag yapıp e, bu resmi paylaşıp hashtagle bir yer e, etiket yaparak gönderme şansınız var. Bu özellikler de böyle. Şimdi değerli izleyenler, ekran görüntüsünün ayarlar kısmını şöyle şu elle açma özelliğini size nasıl göstereyim? Ayarlar kısmına gireceğiz. Evet değerli izleyenler, ayarlara girdik. Gelişmiş özellikler var. Ona basıyoruz. Burada hareket ve işaretler var. Ee, gördüğünüz gibi şöyle mesela ekranı yakalamak için elinizi kenara ile kaydırın dedi. Şunu şöyle yaptığınız zaman şu hareket olmaz. Şöyle açtığımız zaman gördüğünüz gibi oluyor. Yani şu, sadece şu butonu kapatmak. Şu kapattığımız zaman bu özellik devre dışı kalıyor. Şu anda var. Ekranı kaydırmak için ayarlar kısmına girdik ve hareket ve işaretler kısmını bulup oradan yapabiliyoruz değerli izleyenler. Evet, ayarlara bir daha söyleyeyim sizler için. Ayarlar, gelişmiş özellikler, hareket ve işaretler kısmında aşağı doğru indiğimiz zaman ekranı yakalamak için elinizi kenarıyla kaydırın kısmından aktif edebiliyoruz. Evet, diğer bir özellik de ekran görüntüsü alma. Şöyle, şimdi bakın bir ekran görüntüsü aldık. Paylaş dedik. Bakın paylaşımdan sonra sil diyor. Şimdi bu buton her zaman çıkmaz. Siz her seferinde basmak zorundasınız. Bunu aktif edebilmek için ayarlara girdik. Gelişmiş özellikler, ekran görüntü kayıtları diyor.
Bakın burada paylaşımdan sonra sil diyor. Mesela şu anda böyle yaptık. Şuna bastık. Bakın çıkmıyor. Yani bunu tekrardan sizin basmak zorundasınız. Peki bunu nasıl aktif ediyoruz? Paylaşımdan sonra sil kısmını açıyoruz. Şöyle yaptık. Paylaş diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çıktı. Yani paylaşımdan sonra bu görüntüyü galeriye atmayacak. Herhangi bir hafızanızı doldurmaya gerek kalmayacak. Galeriye de atmayacak. Bu buton bence önemli. Evet. Ufak tefek ekranla alakalı ayarlar bunlar değerli izleyenler. Ee, sizler de aslında bunlara görüp bakarak ulaşma şansınız var. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.